Ağlama ağlama. <laughs> Arkadaşlar Elif ağlıyor. Neden ağlıyor söyle arkadaşlara.
Ağlıyorum.
Ağlıyorsun. Aynı ağlıyor gibisin Elif, mıy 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 mıy. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Elif'in burası acımış. Ama yüzerken iyiydi değil mi? Çok mu acıyor? Yoksa doktora mı gitsek hemen? <laughs> Şimdi arkadaşlar yüzerken hiçbir şey yoktu, iyiydi. Şimdi yan, yan tarafa gelince yoruldum kızım, ne yapayım artık, ben yüzemeyeceğim. Senin geçmesi için benim bir fikrim var.
Nasıl?
Merhaba dedik mi biz arkadaşlara?
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Nasıl bir fikir biliyor musun? Gösteriyorum. Kapa gözleri. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösteriyorum.
Zeynep.
<laughs> Tenis, raket. Tenis oynayacağız. İstiyor, istiyor musun oynamak?
Evet istiyorum.
Ama ayağına ayakkabılarını giymen lazım kızım. Acır taşlardan. Nasıl çıkaracağız?
Bakın.
Biz bunu nereden almıştık? Lera, hatırlıyor musun?
Hayır. Ben hadi.
Küçük geliyor bence. Tut bakalım. Heh. Açtım açtım. Onu ver bana. Yere atma plastiği. <laughs> Çok güzel.
Merhaba.
Ver bakalım. Sen benimle mi oynayacaksın, anneyle mi?
Anne.
Bence benimle daha güzel oynarsın Elif. Anne beceremez bu işi. Bırak bakalım. Hazır mısın? Göndereceğim, bana atacaksın. Oho Elif, sende hiç iş yok. Sende hiç iş yok.
Ben de işi var. Bu sen de işi.
Hadi at bakalım da görelim kimde iş var. Ama uzağa git canım, çok yakınıma geldin. Hem bana öyle çok sert atmayacağım, böyle havadan gelecek. <laughs> Elindeki topa bile vuramadın Elif. Elindeki topa bile vuramadın. Hadi bakayım. Gönder. Elif ne yapıyorsun? Alanya'ya mı gönderdin topu? He? Bak bak. Bak. Şey yapalım hadi, sektirmece oynayalım Elif. Kim daha çok sektirecek böyle elinde? Hadi. Hadi saydır bakayım. Bir. Sen bir defa. Şimdi bende sıra. Getir koy bunun üstüne. Koy. Bak bak.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
On altı.
yirmi beş defa yaptım. Artık herhalde ben bu rekoru kırdım. Sen bir daha hiç daha fazla yapamazsın. Bir. Bravo, tebrik ediyorum. Bir defa yaptınız, yarışmayı kazandınız. <laughs> İki defa yaptınız. Oo, çok büyük başarı, çok büyük başarı. Müthiş başarı yaptınız. İki defa çok güzel oldu.
Bir, iki.
Oo, üç oldu. Vay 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 vay. Alabilir miyim bir defa da ben?
Hayır.
Hayır lütfen. Ama benim sıram Elif. Ver. Bir de bir de benimkinin üstüne koy.
Dört, dört tane yaptım.
Bak bak şimdi seyret. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Of. on defa, on defa yaptım.
Elif ben yirmi beş defa yaptım. Senin hiç şansın yok kızım artık.
İki.
İki, bir buçuk. <laughs> İki bile değil hatta, bir buçuk. İkinci çünkü... Hoppa!
Aa, benim kafa.
<laughs> Tam senin kafaya geldi harbiden. Hadi kim daha uzağa atacak oynayalım, getir. Şimdi buradan...
Ben bir
Hayır, bu tarafa atacağım, bu tarafa. Pardon.
olabilir.
Pardon. <laughs> Nasıl atacaksın? <laughs> Çok iyi Elif.
Hayır.
Sen bu işi hiç beceremiyorsun. Tamam. Şimdi git oradan bana gönder. Ne kadar uzağa attın bakalım. Ben de sonra sana geri göndereceğim.
Ben yapmayacağım.
Hadi gönder. Oh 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 oh. Benim iki kilometre yürümem gerekti topa kadar. Şimdi seyret bak ben nasıl göndereceğim. Bir, iki, üç. Gördün mü?
Ben daha uzak.
Nasıl sen daha uzağa? Sen buraya kadar attın. Ben senden daha da geriye gönderdim.
Hayır, ben senden.
Ben senin attığın iki katı attım. İki katı uzağa. Hadi al gel. At bakayım.
Hayır, ben senden.
Tamam, bir saniye, bir saniye. O zaman topu benim attığım yerden bana gönder bakayım. Bana kadar gönderirsen tamam, sen kazandın. İmkansız gönderemezsin. Aa, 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 yakınlaş bari. Gel burnumun dibine gel bari. Gel. Ya nereye geliyorsun? Hayır ya, gelme. Öyle şey mi olur canım? Tamam diyorsun. Ben çok daha geriye atmıştım. Hadi gönder. Bak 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 havaya dikiyorum bak şimdi. Uhu. Gördün mü?
Evet, şimdi ben.
Hadi. Yapma kızım, onlar üstüne gelir ama. Mayonun içine girer. Bak nasıl bir yarışma yapacağız biliyor musun? Şimdi ben buradayım ya. Buradan topu e, raketle ata ata şuradaki o saz, ilk küçük sazlar var ya, bitkiler. Ağaç gibi şurada küçük. Oraya kadar gidip geleceksin. Tamam mı? Bakalım e, ne kadar zaman. Hayır hayır.
Burada.
Koşmayacaksın. Ya ne fark eder ha oradan ha buradan, bir şey fark etmez. Bak şimdi. Bir saniye. Atacaksın. Bak, bak anladın mı bak?
Çok zor.
Hayır, atacaksın bir defa. Topun yanına kadar gideceksin. O topu aldığın yerden bir defa daha atacaksın. Topun yanına kadar gideceksin. Bir defa daha atacaksın. Kaç kerekte gideceksin onu sayacağız hadi.
Çok zor. Çok zor.
E bak belki beş kerekte fark etmez. beş, on kaç kere de yaparsan. Hadi. Olmadı, bir daha at.
Şu bir. Şimdi koş bir daha oradan al. Yeniden at. Süre yok bunda. Kaç kere de attığına bakacağız. Bana değil. Ya bana değil ya. Öbür tarafa gideceksin. Sen anlamadın benim ne yaptığımı. Buradan tam yeniden başlıyoruz o zaman. At. At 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 bir daha at.
Olmadı.
Tamam şu bir. Şimdi al gene ileriye atacaksın. O yeşile kadar, tamam mı? Evet bravo. Bak çok güzel attın bunu. İki. Galiba bir defa daha attınca varacaksın Elif. Yeşile kadar, yeşile kadar hadi. İki. Bunu saymıyoruz. Bravo tamam üç. Şimdi gel benim yanıma, şimdi de ben atacağım. Gel buraya. Sen üç kere de vardın. Şimdi gelemezsin Elif üçte. Gel gel şimdi sıra bende. <laughs> Top geri gitti, taşa çarptı. Şimdi atma babacığım artık ya, lütfen getir bana. Şimdi ben atacağım. Sen üç kere de vardın, ben iki kere de varırsam kazancı. Atıyorum. Ama çekil arkamdan, kafana, kafana güm diye vururum. Şöyle karşıma geç istersen. Heh. Şimdi iki kere de atarsam varacağım oraya. Bir, iki, üç. Hadi be, az gitti be. Tüh. Şu bir. Ama belki ikinci de vardırabilirim oraya ya. Dur dur dur, değme ama sakın. Sakın değme. Yarışmayı kazanmam lazım çünkü sürpriz ne demiştik. Uhu! <laughs> Elif. <laughs> İki kere de vardım. Dönünüm dönünüm. Bence çok güzel bir yarışma. Hatta geçmişim bile. Ben bir kerekte bile varabilirim oraya kadar.
Hadi göster kocaman.
Bir kerekte bile atarım oraya kadar. Seyret şimdi. Sana sana kadar atmak çok kolay. Ben daha da uzağa atarım. Ben buradan sahil şeye, denize kadar bile gönderirim. Gönderiyorum. Hazır mısın? Geliyor. Tamam. Bir, iki, üç. Gelmedi be. Tüh. Tüh. Madem sen bu kadar uzaktayken ben bir sektirme o yapayım bununla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz beş, otuz dört. Bana vurma ya, otuz beş. otuz beş kere yaptım. Kendi rekorumu kırdım. yirmi beşte otuz beş oldu. Uzağa atma ya, çok uzağa atıyorsun babacığım. Ben kendi rekorumu kırdım Elif. Hadi ben sana hiç dokunmuyorum. Sen yap bakayım. Böyle bak kızım, şöyle yapacaksın bak, güzel tutacaksın böyle.
Bir, iki,
Heh, küçücük küçücük vuracaksın. Tamam, ben ben sana dokundum yanlışlıkla. Küçücük küçücük vuracaksın, tamam mı? Pıt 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 pıt.
bir, iki,
Aferin bak, olacak olacak işte öyle. Küçücük küçük.
Bravo, bravo, bravo. Küçücük küçücük vurursan şey olmaz. Yani böyle e, düşmez. Heh öyle, bravo. altı, yedi, bak aferin, sekiz, dokuz, on. on defa yaptım, bravo.
On bir, on
Aa, on birden devam etmeyeceksin canım. Yeniden başlayacaksın saymaya.
bir, iki,
Sen hızlı yapıyorsun, hızlı.
bir, iki,
Aa, hızlı yapıyorsun deyince bu sefer de hiç yapmıyorsun.
bir, iki,
Heh, öyle küçük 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 küçük. <laughs> Dur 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 dur. Buradan denize atabilir miyim?
Bilmiyorum.
Bence rahat atarım. Göndereyim mi?
Ben bakacağım.
Tamam. Geliyor. Bir. Dalgalara bak ne kadar güzel. Bir, iki, üç. Bam! Nasıl gelmedi be? Denize gitti, denize. Kıbrıs'a kadar vardı. <laughs> Kıbrıs'a kadar vardı. Hadi bay bay top. Hatırlıyor musun Elif? Bir defa bizim zarlarımızı deniz almıştı, hatırlıyor musun? Nasıl hemen götürmüştü uzaklara.
Evet, şimdi ben şey
Al. Ama yok, buradan değil, daha uzaktan at. Bravo, iyi attın. Düzgün attın. Olmadı. Gönder bana, gönder bakalım.
bakalım.
Oldu. Bravo. Ben yoruldum kızım be. Birazcık dinleneyim mi?
Çok gitti.
Aman aman, top gene gidiyor. Yakala. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı? Ben gidip bir çay içeyim geleyim.
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Top gidecek şimdi, yakala.
Hadi.